Goliath marka vinç aksesuar kiti. dokuz bin libre kapasiteli, çok hafif vinç makarası. üç metre uzunluğunda strap. altı metre uzunluğunda strap. Gece görüş ve kullanımına uygun çelikhalat battaniyesi. üç bölü dört bir adet mapa. Bir adet beş bölü sekiz mapa. Vinç eldiveni. Ve son olarak kancalı zincirimiz. Çantası ile birlikte pratik kullanıyoruz.